Düğün gününde damat ortadan kayboldu. Yeni gelin Banu Çiçek onu on altı yıl boyunca bekledi. Oğuzlar da Bamsı Beyrek derlerdi, bir yiğit evlenecek oldu. Düğünün gecesinde herkes uyumuşken ansızın yedi yüz kafir baskın yaptı. Bamsı'yı Bayburt Hisarı'na kaçırdı. Aradan yıllar geçti, Oğuzlar ne ölüsünden ne dirisinden haber alamadı. Ama Banu Çiçek kocasını beklemeye devam etti. Bu durumda yalancı oğlu Yalancık hain bir oyun planladı. Bamsı'nın bir gömleğini buldu, kana buladı, getirdi halka gösterdi. Bamsı Beyrek'i öldürmüşler işte nişanı dedi. Gömleği görünce herkesler ağlaştılar. Beyrek'ten umudu tamamen kestiler. Yalancı oğlu Yalancık da Banu Çiçeğe talip oldu. Ancak Bamsı'nın babası Baybür'e bir işler olduğunu anladı. Adamlarını oğlunu aramaya gönderdi. Çıktılar yola, gece gündüz gittiler. Bayburt Hisarı'na vardılar. Bir de baktılar ki kafir yer içer eğlenir. Kenarda da Beyrek'i oturtmuş kopuz çaldırır. Yaklaştılar, olan biteni anlattılar. Kaçıp gelmez olursan, Yalancık'a Banu Çiçeği elinden aldırdın, belli bil, dediler.